Gel sağ abi. Tamam, herkes kalsın burada.
Çocuklar çok yakınsınız.
Evet efendim, güzel bir gecedeyiz. Ödül törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Ee,
Hı.
ödül törenindeyiz. Evet, çok güzel bir gecedeyiz. Gayet e, heyecanlıyım. Ben de bu gece bir e, ödül alacağım. Bakalım sürpriz. Göreceğiz hepimiz.
Evet efendim, gece hazırlık nasıl sürdü? Ne kadar sürdü?
Şöyle söyleyeyim, cidden söylüyorum.
Saatlerinizi aldı mı?
E, bir yarım saat kırk dakikada hazırlandım.
Bu kadar.
Evet, kırk dakikada hemen makyaj saç de giyindim. Böyle geldim. Yani çok öyle uzun uzun hazırlanan biri değilim ben.
Evet efendim, takılarınız gözümüzü alıyor. Orijinal. Gerçek mi geldi?
Evet, e, çok sevdiğim bir tasarımcı arkadaşım var, Müge Ünal, onun takıları. Çok severek taktım bu gece için.
Bence Bülent Hanım bunu görmesin.
Öyle mi?
Kıskanır.
Çok mutlu oldum beğenmene. Teşekkür ederim.
Efendim tek taşı gördük mü? Görmedik. Ha gördük, evet.
Yok, bir sürü yüzük var şu an elimde ama
Ama tek taşımız bu mu oluyor evet. Ona da hayırlı olsun diyelim efendim.
bunlara hiç girmesem olur mu?
Girmeyelim efendim.
Bugün çok güzel bir gecedeyiz.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor efendim?
İyi gidiyor. Ee, güzel, her şey yolunda şu an. Ee, ama tabii ki çok zor bir süreçten geçiyorum.
Evet.
Ee, İnşallah en kısa sürede bitecek her şey.
İnşallah diyelim de bu zorlu süreci birazcık da anlatırsanız, yani devamlı basına.
Bu konu, yok, bu konulara hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok e, bu geceyi mahvetmek istemiyorum. Ben buraya çok mutlu geldim ve mutlu çıkmak istiyorum.
Peki biz de sizi mutlu görmek istiyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz o zaman.
Teşekkür ederim.
Yeni sezonda ekranlarda görebilecek miyiz sizleri?
Ee, var, sürprizler var, evet.
Evet, onlardan da haberimiz var efendim.
Vardı. İyi, o zaman çok sevindim.
Peki, teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.